BJ Erhan ile Kripto Gezegeni başlıyor. Hazır mısınız?
BlockTube.tv'de yayındayız. Salı günü akışı sürerken saat 19.24. Piyasalar sakin ama başlıklar ilginç. Kripto Noticias'a göre Tether, Amerika Birleşik Devletleri odaklı yeni bir stablecoin olan USAT'yi duyurdu. Şirket bu adımla regülasyonlara daha uyumlu bir yapı kurmayı ve kurumsal talebi hedeflemeyi amaçlıyor. USAT, dolar referanslı bir varlık olarak konumlanıyor ve özellikle Amerika merkezli kullanıcılar için şeffaflık vurgusu öne çıkıyor. Tether cephesi, rezerv yapısı ve denetim süreçleri konusunda daha net bir çerçeve sunmayı planlıyor. Bu da stablecoin tarafında güven tartışmalarının yeniden alevlendiği bir dönemde dikkat çekici bir hamle. Büyük resme baktığımızda stablecoin'ler kripto ekosisteminin ödeme ve likidite omurgası. ABD pazarına özel bir ürün hem bankalarla köprü kurma hem de düzenleyici baskıları dengeleme çabası olarak okunabilir. Elbette rekabet de kızışıyor. USDC ve benzeri projelerle fark nerede oluşacak, bunu zaman gösterecek. Peki sence USAT stablecoin pazarında oyunu değiştirir mi yoksa mevcut dengeleri mi korur? Birazdan ritmi yükseltiyoruz. BlockTube.tv'nin 24 saat yaşayan evreninde müzik akmaya devam ediyor. Kulaklığını tak, frekansta kal.
BJ Erhan Kripto Gezegenini sundu.